ABC üçgeni verilmiş. Bana demiş ki AB uzunluğuyla BD uzunluğu AC uzunluğuna eşit. Bana 30'a 40 derecelik açı vermiş. Alfa kaç derecedir diye sormuş. Öncelikle ABD üçgeninde, yani şu üçgende D açısını bulalım. 30. Burası ne yaptı? 80. Toplasam 110 yapar. 180 olması için şu açım kaç derece olmalı? 70. Peki benim dış açım ne olur? 180'e tamamlayacağım için 110 derece olur. Şimdi bana uzunluk vermiş. O zaman bu uzunlukları kullanıp eşitlik oluşturmam gerekecek. Gelin birlikte şöyle bakalım. M artı N vermiş. O zaman M vermiş. AB'yi doğrusal olacak şekilde M kadar uzatıyorum. M kadar uzattıktan sonra üçgene tamamlıyorum. Üçgene tamamladım. Burayı ne kadar uzatmıştım? Kalemin rengini değiştireyim. N'ye kadar uzattım? Bakıyorum şu parçayla şu parça birbirine eşit. O zaman bunlar ikizkenar üçgen. Şu açıyla şu açı da birbirine eşit olacak. Birbirine eşit iki açının toplamı neyi vermiş? 80'i vermiş. O zaman buralar 40'a 40 olur. Burayı görmüşken şurayı da görmek gerekecek. Şu açının tamamı kaç derece oldu? 110. 110'un karşısı ne? 110'un karşısı M artı N. 110'un karşısı ne? 110'un karşısı gene M artı N. Başka ortak olan kim var? Bakın 40 derecenin karşısında bu doğru var. Alfa derecenin karşısında bu doğru var. Buradan şunu anlıyorum. İki uzunluk ve büyük açıların karşısındaki uzunluklar eşitse şunu anlayacağız. Bu üçgenle bu üçgen birbirine eş. O zaman alfanın karşısındaki şu uzunlukla 40'ın karşısındaki bu uzunluk eşitse alfa dediğimiz sayı aslında kaç derecedir? 40 derecedir.